Arkadaşlar hadi kalkın, boru ötüyor.
Tosunum be. Haçan şu boruyu sustursa. Hamsiler kaçıyor da.
O boru şimdi... Neyse terbiyemizi bozmayalım. Hadi kalkın hadi hadi. Arza abi hadi kalk.
Hasbinallah oynama.
Hamza abi uyan uyan.
Hasbinallah oynama.
Hamza abi uyan uyan.
Hasbinallah oynama.
Ana, aha Arıza Hamza öyle çıktı ya. Uyan abi.
Hasbinallah.
Günaydın.
Ben yaralandım Tosun. Siz kaçın.
Hayda. Ya uyansanıza.
Hadi bakalım kalkın beyler. Hadi. Kalksanız oğlum hadi hey.
Ne oluyor ya? Gitsene başımdan.
Bana bak bana.
Lan Tosun. Oturturum ha.
Patlıcan mı oturtuyorsun lan sen? Ha?
Affedersiniz komutanım ya, ben Tosun sanınca öyle oturttum birden.
Kaldır şunu. Siz de uyanın tembeller sürüsü kalkın. Söylenmeyin be.
Allah! Ne oluyor lan?
Söylen.
Sa sa sakin ol.
Yok şey. Kalk hadi söylenme.
Of be abi ya. Rüyamın en aynalı yerindeydim.
Her sabah aynı terane ya.
Hadi hadi bırakın söylenmeyi de kalkın tembel herifler. Kalk.
Hadi.
Hadi hadi kalk kalk.
Başçavuşun eşeği mi bağırıyor lan burada? Şey özür dilerim komutanım.
Niye oğlum? Bana bir şey demedin ki. Başçavuş benim, bağıran da sensin.
Oh demek ki eşek benim. İyi yırttık vallahi.
Hasbinallah. Hadi hadi mıntıkaya inin hemen hadi.
Günaydın komutanım.
Günaydın günaydın. Yalakalanma hadi. Kalk. Neyin var senin oğlum, ne bu hal?
Geçer komutanım. Dün gece nöbette üşüttüm herhalde.
Oo, ateşin var senin oğlum çok fena.
Dün gece nöbet komutanım.
Tamam tamam tamam. Bir şey anlatma bana. Otur yatağında sen.
Sağ olun komutanım.
Vedat.
Buyurun komutanım.
Kahvaltıdan sonra vakit kaybetmeden revire götür kartopunu, tamam mı?
Emredersiniz komutanım.
Hadi beyler hadi çabuk.
Ne oldu sana ya?
Bugün yapacak çok işimiz var hadi.
Abi neyi var bunun?
Allah Allah. Şşş. Ya şuramda şişlik var mı ya? Ha? Ben ilk defa bir dolaba kafa attım da hiç şişmezdi yoksa ha.
Kızarmış biraz. Dolaba kafa mı attın?
Ha. Ya sabah kapıştık da ters konuşuyor edepsiz.
Ya abi rüyamda evdeydim. Annem kahvaltıda patatesli yumurta hazırlamıştı.
Oh mamma mia. Kağıt bitmiş. Biri oradan bana tuvalet kağıdı atsın.
<laughs> Allah'ım ya.
Malzeme dolabının anahtarı kar topunda babacan. Ben sigara zulalamıştım oraya. Tütün bas.
Manyak.
Gördüm. Tatile çıkmıştı.
Gökhan. Üçüncüdür alıyorsun lan sakallarını. Ne oluyor oğlum, içini mi kazıyorsun?
Komutana çıkacağım be abi.
Mesken tuttunuz lavaboyu ya.
Yine komando olacağım meselesi değildir inşallah.
Yeni bölük komutan çakı gibi asker oğlum. Bana kesin hak verir değil mi?
Verir verir.
Hak verir değil mi la Ferit?
Bir dene bakalım. Belki verir.
Niye öyle dedin? Anlayışlı adam Levent Üsteğmen ya. Hak verir bence. Değil mi Arıza?
Vermez.
Nereden biliyorsun ki sen? Niye vermiyormuş la?
Alo. Ya kimse yok mu? Hani kağıt alacaktınız? Alo. Ya sağır mısınız hey?
Ula bağırıp durma. Tam konsantre oluyorum. Senin yüzünden kaçıyor.
Vedat yavaş, Vedat yavaş. Her tarafım kırılıyor.
Şakir'im fena üşütmüşsün sen. Gel kardeşim. Otur.
Aa.
Vedat, arkadaşını yan yatır, pantolonunu sıyırsın.
Ama komutanım hap yok muydu?
Pazarlık mı yapacaksın benimle Şakir? İstersen hapla iğne arası bir şey olsun ha?
Nedir o?
Fitil.
Sıyır kardeşim sıyır. Temiz temiz iğnemizi olalım biz. Ah. Ah.
Geçmiş olsun. Birkaç gün burada yatması gerekebilir. Şakir'in iç çamaşırlarıyla havlusunu falan getir Vedat. Terinin sırtında kurumasına izin vermeyelim.
Emredersiniz komutanım.
Oy oy oy. Her yanım acıyor komutanım.
Dua edelim de salgın olmasın.
Ne salgını olacak komutanım? Şu yaz sıcağında benden başka hangi aptal hasta olur ki?
Şakir! Duydum seni. Fitili aldım Çiğdem Üsteğmen'im.
Geçmiş olsun.
Vedat, Vedat. Beni az tekle bırakırsan sana hakkımı helal etmem.
Şakir geçmiş olsun.